Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomuzda gurk tavuğu yatırdık. Yani gerçekten gurk tavuklarına gerçekten yani fazla fazla yöneliyoruz. Çünkü hem oturan çok oldu hem civciv çıkımları olacak. Yani mesela gurk tavukları için büyük ihtimalle sıradaki <laughs> video ya da onlar, ya da bir iki video sonra kafes yapma videosu gelecek. Bayağı yöneldik arkadaşlar. Şimdi bir gurk tavuğu yatırdık. Peki neden şuraya değil de buraya geliyorum? Şimdi göstereceğim. Arkadaşlar video başlamadan önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi girelim yavaştan içeri. Bismillahirrahmanirrahim. Görüyorsunuz bu ne? Bu ne? Arkadaşlar gölgemizi gurk yatırdık. Neden buraya yatırdık? Arkadaşlar kömürlüğe yatmıyordu. Ay kömürlüğe diyorum. Öbür gurk tavukların yanına yatmıyordu. Arkadaşlar vallahi biz de mecburen buraya yatırdık. Korumaya da aldık yani köpek möpek yemesin diye. Hem şöyle bir çubuk koyduk tam sağlam olsun diye. Hem burada bir tane dal parçası koyduk. Şöyle taş koyduk, kasa koyduk sağlam oluyor. Hem taş düşmesin diye bu kasayı koyduk. Daha şöyle kafası koyduk. İnşallah hayvanımız üşümeyecek. Altında on dört tane yumurta var kızımızın. Değil mi kız? Değil mi? <laughs> Maşallah. Arkadaşlar böylelikle dördüncü gurk tavuğumuzu da yatırmış olduk. Bir tane var daha, bir tane var. Ne zaman oturtacağız belli değil ama yani kızışmış bir tavuk. İnşallah yakın zamanda oturtturacağız. Kız. Vallahi arkadaşlar buraya oturdu. Ne olabilir? Hadi bakalım. Yani arkadaşlar az önce oturttuk bu arada, yeni bir şey yani. Bu yüzden güzel yani. Arkadaşlar bu şekilde size bunun haberini vermek istedim. Görüyorsunuz tavuğumuz bundan sonra burada. Yani izlemeyenler demesin sonra. Arkadaşlar öbür gurk tavuğun yanına oturmadı. Bu yüzden buraya oturduk. Sebebi de bu. Neyse. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.